Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz tabletten jiroskopsuz 45 FPS adam geldi. Şöyle göstereyim. Siz bunu adam. Bu yapışkan bomba da çok değişik ya. Hemencik geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Hemencik. Bir saniye geri gitmem gerekiyor. Geri gitmem gerekiyor. Dur. Ya şu işte bir bitmedi. Durun arkadaşlar, geri gidiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi adam var. Nerede bilmiyorum ama her an ölebilirim. Donuyor. Geldi. Lobi git. Bomba. Ah, ben yapmıyorum. Gel 2 numara gel. Arkadaşlar. Donma. Yapma. 2 numara gel. 2 numara gel. Sendeyiz. Bravo lan. Bravo. Bravo lan size. Arkadaşlar eşleşmeli girdim bu arada. Ama bittik. Ya yapma. Tablet takılıyor arkadaşlar ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Tabi bu nerede bizi kaldırabilir mi? 4 numara bizi kaldırırsa mükemmel olur. Ama çok güzel oynadık arkadaşlar.
Arkadaşlar beni kaldırdığında veya öldüğümde, lobi gittiğimde hemen size videoyu durduracağım. Geri başlatacağım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sürüm atıyor, bıçaklıyor bir de. Şerefsiz. Bunu diyebilirim anca. Şöyle bakayım. 3 numara GG aga. Arkadaşlar tablet takılıyor. Yapacak bir şey yok. Elimizde olan bu. Yani sesi duyabiliyorsunuzdur. Takılmasa yani şöyle göstereyim arkasını. Şöyle Honor. Reklam olmasın. Ama ilk video neyin reklam olacak da. Yürü kardeşim. Ay arkadaşlar ay. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Arkadan tren geçiyor. Tokyo o zaman gideceğiz ya. Tokyo sıkıntı aga. Benim öldürdüklerim 1v kaç atmıştım? 1v3 attım. Ya tablet takılıyor işte ya. Ekran koruyucusundan mı bilmiyorum da. Şöyle göstereyim. Bak boşluklar var. Bu bina değildi ama. Neyse. Adamlar hala daha vardır da. Ya şunu değiştireceğim. Neredeydi? Seni iyice şöyle koy. Alta koy seni ya. Şöyle. Ah ah. Yapma. Ha. Hile bitti ya. Neyse. Bunu alalım da. Hasarlı da olsa. Bomba var mı? Bomba yok. Tablet çok büyük işte. 13 inç. Arkadaşlar. Honor Pad X9. Elimizde iPad 10, iPad 11 olsaydı.
Ama size o cihazlarda döneceğim, merak etmeyin. En yakın zamanda. Şu kıyafeti alak ya. En yakın zamanda o cihazlarda döneceğim size. Aa bak dur, gelmemişler de. Bak takıldı. Sende ne var kardeş? Aha yeleği aldım valla. Ondan mı? Ah, heh. Değişik değişik tepkiler veriyorum. Valla videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama 7 dakikalık video oldu en az. Bu video 12-13 dakikada bitiririm. Çok uzun sürüyor. De maçın yarısında başladığım için. Oğlum ben nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum ya? Bak ağaca çarptık. Ehliyeti kasaptan aldım ya. Araba da burada takılsın. Ya şu çok saçma. Aha. Ya sen. Ya havle. Burada ölürsek sıkıntı aga. Aa uzakta uzakta. Şu an tablet takılmadı da ilk başlarda takılmıştı. Şu an takılmıyor. İyi şu an ya. O böyle kendi kendine gitmesi benim hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar tablette jiroskop yok. Anlamışsınızdır zaten de. Yine de söyleyeyim dedim. Türkçeyi de unuttum. Burada fena fight dönmüş ya. Aha. Ya senin Eşleşmeli girdim arkadaşlar. Oto eşleşme. Atla yanıma. Atla yanıma. Kurtar. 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 Geldi kurtar. Kurtar geldik. Ya arkadaşlar böyle salaklar geldiği sürece biz ne rank kasarız. Sesi satıyor da yerini belli ediyor işte ya, salak mısın? Ya konuşmayı da unuttum. Öldü. Öldü, eminim öldü. Öyle bir de açıkta ya. Gel kurtar artık. Gel kurtar. Kurtar. Kardeşim. Kardeşim gelip kurtarır mısın? Canım gidiyor. Gelip kurtar, canım gidiyor. Gel kurtar. Lan mikrofon açık değil. Gel kurtar kardeşim. Kardeşim gel kurtar, canım gidiyor kardeşim. Kardeşim. Oynayacağın oyunu var ya. Arkadaşlar. Artı kaç? Artı 20. Ya oğlum çok saçma oynadı bak. Hemen. Ha, neymiş ismi? Şu Arda Aktaş'tı herhalde, aynen. Arda Aktaş. Salak ya. Böyle arkadaşlar. Yani dört parmak.
Evet arkadaşlar, burada videoyu yavaşlattım. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Ayarlar. Şinos. Bir şey olmaz oraya.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler.